Bugün Macaristan'ın başkenti Budapeşte'deyiz. İlk durağımız büyüleyici parlamento binası. Avrupa'nın en büyüklerinden biri olan bu yapı Tuna Nehri'nin kıyısında tüm ihtişamıyla yükseliyor. Hemen yanında yer alan Tuna kıyısındaki ayakkabılar anıtı ise 2. Dünya Savaşı'nın sırasında yüzlerce Yahudi burada kurşuna dizilip nehre atılmış. Ayakkabıları ise nehrin kenarında kalmış. Şimdi bu bronz ayakkabılar o acı hatırayı sessizce simgeliyor. Yolumuza devam ettiğimizde karşımıza Zincirli Köprü çıkıyor. 1849'da yapılan bu köprü Buda ve Peşte'yi birbirine bağlayan ilk köprü. Taş aslanlarıyla şehrin en bilinen simgesi. Köprüyü geçince karşımızda Matiyas Kilisesi çıkıyor. Osmanlı döneminde Kara Cami olarak kullanılmış, bugün ise renkli çatısı ve gotik mimarisiyle şehrin kalbinde bir sanat eseri. Hemen yanında balıkçı tabyası var. Yedi Kulesi Orta Asya'dan gelen 7 Macar kabilesini simgeliyor. Burada Budapeşte manzarası gerçekten nefes kesici. Ardından Buda Kalesi'ne çıkıyoruz. Moğolların şehri yerle bir etmesinden sonra inşa edilen bu kale Budapeşte'ye yeniden estetik ve tarihi bir ruh kazandırmış. Tepedeki ünlü feniküleri de burada görüyoruz. Gün batarken Tuna kıyısında müzik yankılanıyor. Gençler dans ediyor, şehir capcanlı bir hale bürünüyor. Ve gece olduğunda parlamento binası ışıl ışıl parlıyor. Sanki bir masalın içinde gibi. Bu büyülü günü ise dünyanın en güzel kafelerinden biri olan New York Kafe'de noktalıyorum. Budapeşte tarih, müzik ve ışığın buluştuğu mükemmel bir şehir.